Tropik Ada esintisi. Malzemeler: 1 adet tropikal yıldız meyve, bir miktar fisalis, yaban mersini, Carte d'Or Selection meyve şöleni. Tropikal yıldız meyvenin lekeli kenarlarını bıçakla ayıklayıp enlemesine dilimleyin. Hazırladığınız dilimleri tabağın iki kenarına dilediğiniz biçimde dizin. Kurabiye kalıbı ile başka bir meyveye de yıldız şeklini verip kullanabilirsiniz. Fisalis'in kabuklarını açın, arkaya doğru bükün, hafifçe kıvırıp tabağa yerleştirin. Dondurma servis kaşığı yardımıyla bir top Carte d'Or Selection meyve şölenini tabağın ortasına oturtun. İstediğiniz sayıda yaban mersini ilavesiyle servis yapın. Afiyetle yiyin.